Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni çekim görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. İşte Ekim'in sahnesinden ve tabii ki kamera arkası tüm oyunculardan yepyeni kareler paylaştım. Eğer sizler de Duy Beni dizisini merak ediyorsanız bu tarz görüntüleri paylaşmayı ve bu tarz görüntülerden her an haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bugün günlerden Duy Beni günü. Herkes akşamı iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Dizimize iki yeni karakter de dahil oldu. Bakalım dizimize nasıl bir yön verecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.